Merhaba arkadaşlar. Yağmur bebişini gezmeye mi çıkarttın?
Evet.
Evet, bugün Yağmur'la bebeğimizi gezdireceğiz.
Evet, onun bir balonu var.
Onun biberonu da var. Aldık, azıcık hava alsın diye dışarı çıkarttık. Nasıl ağlıyor Yağmur o?
Susamış.
Biberonu ay susamış, su mu istiyormuş? Yoksa karnı mı acıkmış Yağmur? Sen bebeğine güzel bakabiliyor musun? Bak bana bakayım. Güzel bakıyor musun bebeğine? Aferin sana. Yağmur'un bebeği. O bebeğimizin adı neydi Yağmur?
Sığmıyor. Armut.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım o zaman bebeğimizi gezdirelim mi?
Ben de içtim.
Ha, doymadı mı daha?
Ben de içtim.
Aa, hadi bakalım Yağmur. Şimdi yavaş, kaza yapma, bebeğin düşer.
Bakın arkadaşlar.
Bakıyoruz, çok güzel eteğimiz var. Evet. Evet, çoraplarımız da çok güzel ama ayakkabılara uydurmadık Yağmur. Öteki ayakkabılarını giyseydim daha güzel uyardı kırmızıları. Ama olsun. Yağmur bunları giymek istedi çünkü.
Ama daha var.
Ne giymek istiyorsa onu giysin, değil mi Yağmur?
Yapmayı denedim.
Evet. Şimdi
Böyle yapınca şimdi.
evet, öyle arka arkaya çevirince zincir atıyor kızım.
Böyle.
Öyle atmıyor, çok güzel.
Evet.
Sen bebeğini gezdirmeyi çok mu seviyorsun?
Evet.
Aa Yağmur. Yavaş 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 yavaş. Gezeceğim beni, yavaş yavaş yavaş. <laughs> Kaçtım.
Anne sakın kaçma, tamam mı?
Kaçtım.
Ama ben...
Yağmur. Aa anne ezilir mi Yağmur? Yağmur.
<laughs> Anne gel.
<laughs> Yağmur. Anne. Anne ezilir mi anne?
Evet.
Hayır, ezilmez.
Anne. Oraya geç.
Oraya geçtim. Gel. Gel.
Sakın çekilme.
Gel. Hayır, korkuyorum. Korkuyorum. Çok korkuyorum.
Ama seni burada sıkıştıracağım.
<laughs> Beni sıkıştıramazsın ki.
Anne ama kaçma.
<laughs> Ya oldu canım. Ya. <laughs> Aha aha. Yağmur kaza yaptı.
Ya.
Bisikleti bebeği attı, kendi kurtuldu. <laughs> Yağmur bak. Bebeğini düşürdün. Aa, ağlıyor mu yoksa?
Hallelujah.
Ay pis oldu. Çok pis oldu. Ay iğrenç. <laughs> Temizledin mi?
Güzel oldu mu?
Hadi kenarlarını böyle sıkı sıkı tutsun elleriyle.
Götür. Göç.
Sığmadı mı?
Seni.
Dur.
Kocaman.
Aferin.
Kocaman var.
Gene mi ezeceksin beni Yağmur?
Hayır.
Ezmeyeceksin mi? O zaman ezmeyeceksen kaçmayayım ben, değil mi? Değil mi? Aa, hadi bay bay. Ben buradan gidiyorum. Görüşürüz. Hadi bay. Neden geri döndün Yağmur? He? Durayım mı? Öyle gideceğim. Beni ezmeyeceksin değil mi?
Böyle gideceğim.
Beni ezmeyeceksin değil mi?
Buradan Ve burayı pis yapacağız.
Evet, her yerden de gezmeyi biliyorsun Yağmur ya. Harikasın yani.
Sonra da buradan gidiyor.
Baksana çileklere ne kadar büyümüş Yağmur.
Burada da.
Evet.
Artık bizim çok çilek.
Evet, çok çileğimiz var.
Bak burada daha çok var ve burada da hepsini alacağız eve koyacağız.
Bir sürü var. Eve koyamayız Yağmurcuğum.
Yıkayınca
Yıkarız yeriz.
evet. Benim çok çekti.
Evde çileğimiz var. Ben sana verebilirim istersen.
Çek.
Gerçekten. Aa, etme beni.
Oha! Tamam demeyeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şaka yaptı Yağmur.
Şaka yaptım.
Bir daha demeyecek. Çünkü öyle demek ayıp değil mi Yağmur?
Bu değil kızım.
O senin kızın değil, oğlun.
Oğlum.
O erkek ya Yağmur.
Benim kızım da. <laughs> Benim kızım da.
Uykusu mu gelmiş acaba onun, yatıp yatıp duruyor Yağmur?
Evet. Ama şimdi Aa!
Aa, uykusu gelmiş galiba. Aa! Ama bak bak, ellerini böyle yap. Böyle yap ellerini. Heh, bak. Ay ne kadar güzel durdu Yağmur.
<laughs> Evet, hadi buraya.
Ay hadi buraya gidelim. Hep de buraya gidiyoruz Yağmur.
Bak hani burada da çilek kaçmış.
Evet. Ay.
Yerlerde çilek.
Gene ezmeyeceğim beni değil mi?
Hayır.
Aa!
Aa! Ah!
<laughs> Evet, Yağmur beni ezdi arkadaşlar.
Şu kızın ayağı.
Sonra kendi de duvara tosladı. Ah, kaza mı oldu? Aa, Yağmur eteğin uçuşuyor çok güzel. Ne oldu Yağmur?
Acıdı ayağı.
Geçer, bir şey olmaz ya. Sen bale mi yapacaksın büyüyünce Yağmur?
Bundan mı?
Heh. Bale yapacaksın mı?
Evet.
Bale yapmak çok zevkli değil mi?
Şimdi bu değil.
Bir daha beni ezeceksin mi?
İçmeyeceğim.
Ezmeyeceksin ya. Gördün mü, kendin kaza yaptın. Ya.
Hadi gidiyoruz şuraya.
Anneler ezilmez. Hadi güle güle. Görüşürüz.
Anne gel.
Ya neden gelecekmişim?
Ben burada kal.
Acaba ben gelmek istiyor mu Yağmur?
Gel.
Hayır.
Gel.
Gelemem.
Sen beni video çekiyorsun.
Evet, seni video çekiyorum. Ama belki çekmek istemiyorumdur. Olabilir mi?
Hayır.
Evet.
Çek.
Ama çekmek istemiyorum belki.
Çek.
Hayır.
Çek buradan çek.
Hii. Sen yaramazlık mı yapıyorsun acaba? Hı?
Anne.
Hı?
Yine kendine evde çilek almış.
Evet, Mina'nın da bisikleti var. Beraber sürersiniz Mina'yla.
Bak. Anne bak. Yine. Yine de.
Aa, evet. Arkadaşım 3 yaşına gidiyor. Mina'nın bisikleti de var arkadaşlar. Belki yarın da Mina ile bisiklet sürersiniz Yağmur. Yarış yaparsınız. Olur mu?
Evet. Yılış.
Güzel olur değil mi?
Arkadaşlar bakın Benim de çekti.
Bunlar Yağmur'un çiçekleri arkadaşlar. Böyle bir sürü çiçeklerimiz var. Yağmur sen de bir çiçeksin. Sen de güzel bir çiçeksin.
Evet.
Yağmur da benim çiçeğim arkadaşlar. Arkadaşım paten sürüyor Yağmur. Ama sen paten sürmeyi daha bilmiyorsun. Biraz daha büyüyünce sana da paten sürdürürüz. Olur mu? Ama oraya gitmek yok. O tarafa gidemeyiz Yağmur.
Ben oraya gideceğim.
Hayır ama böyle gidiyorduk ama.
Orasını böyle yanlış yapalım.
Hadi gel böyle yarış yapalım önce. Hadi gel.
Bu da daha çok var.
Ya hep de üstüme üstüme geliyorsun kız. Cadalos. Cadalos, cadalos.
Fazla ileri.
Nereye gidiyorsun? Ay yavaş, sakin ol.
Bu ne?
Sakin ol suluk. Onu eve götürürüz, yıkarız, içine su koyarız, tamam mı Yağmur? Bak bebeğin ne güzel bakıyor bana.
<laughs>
Aa Mahmut. Güzel Mahmut.
Anne sana dönmüş değil mi?
Ay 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 akıllı Mahmut. Yağmur'un Mahmut'u.
Canım.
Ay. Ay yavaş kız. Yavaş kız.
Merhaba Mina.
Merhaba Mina.
Neden bana gülmüyor?
Bilmem, belki de küsmüştür sana Mina Yağmurcuğum.
Ya değil mi?
Küsmüş olabilir mi Mina sana? Hayır, yerlerden bir şeyler alınmaz Yağmur.
Bunu nasıl yapacağız?
Bilmiyorum, yerlerden bir şeyler alınmaz. Lütfen alma.
Ben geldim.
Anlaştık mı? Hoş geldin. Sen de mi bisiklet sürüyorsun Mina? Aferin sana.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, <laughs> kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen kanalımıza like atıp abone olun. Değil mi Yağmur? Çünkü biz çok mutlu oluruz o zaman.
Sıcak mı değil mi?
Evet sıcak. Çok sıcak. Sen çok kalın giyinmişsin bugün. Üşüyor muydun yoksa?
Evet soğuk.
He, hasta mı olacaksın yoksa?
Yok.
Dikkat et kendine, tamam mı?
Düşmedim, sadece böyle girdim.
Evet.
Duş yaptığım için böyle.
Yağmur. Ha, evet, dikkat etmek gerekiyor duş yapınca, doğru.
Sen neden güzel kıyafet giymişsin?
Evet, Yağmur bugün tütü etek giydi. File çoraplarını giydi.
Bak burası yırtılmış.
Yırtık değil kızım, file çorap onlar, öyle süslü çorap.
Bak bu da düştü.
<laughs> Evet.
Ama kapalı. Mina'nın da kapalı. Ama Mina'nın çok güzel.
Evet, Mina'nın da çok güzel taytı var. Renkli renkli.
Anne ben hiç.
Evet.
Yok.
Var, senin de var. Mina'nın da var, senin de var. Çok güzeller.
Renkli renkli mi?
Evet, renkli renkli. Hadi süreceğiniz mi bisiklet kızlar?
Dışarı çıkalım mı?
Dışarı çıkmayın ama. Ben Yağmur'u oraya götüremem ki. Arabalar çok geçiyor. Yağmur küçük olduğu için tehlikeli olabilir dışarısı.
Ay kapat öyle çıkalım.
Hayır. Ben seni baksam bile arabalar çok hızlı geçiyor.
Üçümüz çıkarız.
Kurtaramayabilirim. O yüzden tehlikeli. Biz burada gezelim gene.
Anne bak ona.
Ama o büyük senden.
Ben de çıkarım.
Sen de büyüksün. Yağmur daha 3,5 yaşında, 4 yaşında olacak daha. Siz büyüdünüz.
Hadi yola çıkalım.
Hadi o zaman yola çıkalım biz birazcık. Ben Yağmur'un yanında olayım. O zaman arkadaşlarımıza diyelim ki hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.